4. Uluslararası Yörük Türkmen Festivali'nde Funda Arar sahnede ve görmüş olduğunuz gibi Antalyalılar yoğun bir coşku içerisinde.
Çok mutluyum burada olmaktan. Çok keyifli. İnşallah bu akşam güzel böyle enerjik, eğlenceli bir akşam olacak. Güzel vakit geçirirsek çok mutlu olacağım. Antalyalılara buradan sevgiler gönderiyorum. Tekrar başka başka konserlerde görüşmek dileğimle diyorum.
Benim için üzülme, benim için üzülme.
Funda Arar çok iyi bir seçim. Tüm festivallerde ve Türkiye'de en beğendiğim sanatçılardan bir tanesi. Bir müzisyen olarak ben de bunu söylüyorum.
Funda Arar'ı çok seviyorum. Bütün şarkılarını ezbere biliyorum. Teşekkür ederim böyle bir organizasyon için de Büyükşehir Belediye'mize.
Konserler olsun, etkinlikler olsun her şeyle harika bir organizasyon olmuş. Misafirperverlikler süper zaten. Gerçekten yörük ruhunu tam olarak hissedebildiğim bir ortam.
Konser mükemmel, her şey mükemmel. Bunu yaptığı için Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel geçiyor, süper. Eğleniyoruz.
İyi ki geldik, iyi ki böyle bir organizasyon yapılmış. <laughs>
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.